Of çok yoruldum ya. Yap yap iş bitmiyor. Orayı temizliyorum orası, orayı temizliyorum burası. Bu ne hal ya? Çocuklar da evi batırmış resmen. Başım döndü. Suyu getireyim de şurayı da silsem yeter artık ya. Bitecek çok şükür. Şurayı da silsem. Halıyı da şuraya sersem tamam. Olacak olacak ya, az kaldı az kaldı.
Anne ne yapıyorsun?
Ne?
Neden her tarafı böyle topladın kaldırdın?
Oğlum temizlik yapıyorum.
Anne sen temizlik yapmamışsın, hepsini toplamışsın.
Anneciğim ne yapayım, çok kötü olmuştu. Kaldırdım. Fırçala, sil, temizle, süpürge vur. Anca bu hale geldik.
Allah Allah.
Ne yapayım ben?
Ne, sanki taşınıyoruz.
Yok ya oğlum, ne taşınması, ne taşınması.
Ama her şeyi toplamışsın öyle görünüyor.
Anneciğim kaldırdım bak, orayı sildim. Ledayı getirdim. Şuranı, şurayı sileceğim.
Allah Allah.
Şu alttaki halıları falan fırça.
Nasıl temizlikse artık. <laughs>
Yok yok anneciğim.
Ben taşınıyor zannettim ya. Böyle toplanır mı?
Yok yok anneciğim, top, toparladım da şey yapacağım.
<laughs>
İyi, iyice rahat rahat iş yapayım ya.
Tamam o zaman ben işine engel olmayayım.
Şurayı sileceğim. <laughs> Yok yok, işime engel olma. Şurası kaldı.
Evet.
Halıları falan sırça, fırçalayacağım üzerlerini. Sonra yerleştireceğim. Halıyı da kaldıracağım, sereceğim şuraya. Tamam anneciğim, sen git git içeri geç.
Allah.
Zaten başını ağrıyor. Geç, ben şey yapacağım, halledeceğim. Az kaldı buralar.
Annem de her yeri toparlamış. Nereye oturacağız ya? Oturacak yer bırakmamış. Aha. Her yeri toparlamış. Ben Metin'e bir şaka yapayım. Gel. Hop. Alo. Metin çabuk gel çabuk. Sen, sırf senin yüzünden evden geliyoruz şu an. Gel şuraya çabuk. Çabuk gel. Çabuk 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 çabuk. Bak senin yüzünden her, anne her tarafı toplamış, gel buraya. Ben sana öğreteceğim Metin.
Anneciğim, kardeşini niye aradın?
Ne oldu? Ya bakkala gitmişken bana bir çikolata alsın dedim de.
Ne bileyim öyle acele acele deyince çocuğun şimdi ödü kopmuştur.
Yok o dönüyordu yoldan, acele etsin diye dedim. Yoksa hiç umurunda olmuyor, takmıyor.
E, tamam ne bileyim bir an öyle acele acele deyince ben bile korktum.
Yok takma kafana ya, çikolata alsın diye dedim.
Ben bile korktum. Tamam hadi sen geç geç, ben buraları temizleyeceğim. Daha işim çok. Şuraları da silsem bitecek ya. Sereceğim. Çok yoruldum, belim ağrıyor. Of. Aa kim ki? Hii, evde dağınık. Misafir mi geldi acaba Yunus Emre? Oğlum bir kapıya baksana.
Bakayım.
Ay inşallah misafir değildir ya. Evi de batırdım zaten, kaldırdım her yeri, işim de var.
Yok yok merak etme.
Kim? Kim?
Heh, geldi.
Abi hayırdır, ne oluyor? Ne evden atılması?
Bir şey olmuyor, senin yüzünden evden atıyorlar.
Ne oldu?
Ne?
Ne?
Evden mi?
Evet, evden atıyorlar.
Ne?
Ne oluyor?
Evet, çok
Evden bir şey bir şey diyor bana.
Emre ne evi?
gürültü yaptığından evden atmıyorlar mı?
Oğlum ne evi anlamadım ben.
Ben evde bile değildim ki.
Tamam işte o kadar gürültü yapmışsın artık bıkmışlar gelmişler.
<gasps> Aa evet. Baksana evin haline.
Anne te, te ne yaptım ki ben?
Ama senin yüzünden ne yapıyoruz biz?
Evde bile değildim anne, nasıl ben?
Tamam işte o kadar gürültü yapmışsın artık bıkmışlar, atacaklar bizi.
Oh.
Dışarıda mı gürültü yaptı?
Anneciğim evde top oynuyorsun ya.
E bir şey olmaz ondan.
Evet.
Kaç kere seni uyardım. Aha olacağı buydu. Şu evin haline bir bak.
Ya anne.
Ne yapıyoruz? Taşınıyoruz artık, gidiyoruz.
Ya hayır.
Al şimdi mutlu musun? Biz sana dur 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 dedik.
Hadi yardım edin. Hadi yardım edin. Emre, Metin, annem bana yardım edin, toparlayalım.
He, sana ne deyip deyip duruyordum. Tamam.
E ben nereye?
Ev sahibi geldi, kızdı, bizi
He.
Hayır.
evden kovdu.
Niye?
He mutlu musun?
Çocuğunuz çok gürültü yapıyor diye, anladın mı?
Ya aynen
He?
Annem gürültü yapıyorsun.
aynen. Hep o gün hiç şey yapmamışım, geldi bugüne buldu değil
Ne bugünü?
Evet, her gün yapıyorsun Metin.
Ya hayır.
Anneciğim ev sahibi kızmış kızmış, iyice sinirlenmiş.
Ya
Artık evimden
Bütün
kızmamıştı.
çıkın diyor.
sinirinizi bana patlattı zaten.
Uyarmıştı.
Ne uyarısı, çıkın dedi evimden.
Ya hayır.
Nasıl bir uyarı olur bu?
Metin, yani aylardır top oynuyorsun yani bunun yarası olabilir mi sence?
Nereye gideceğiz?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim, gidecek bir yerimiz mi var?
Ya anne kış günü biz ne yapacağız?
Ev bulamadık. Kış günü e. Bunu şimdi mi?
Artık onu sen düşüneceksin, top oynamasaydın.
Hayır. Bunu şimdi mi düşünüyorsun oğlum kış günü?
Evet. Ama hayır.
İçeride top oynarken bu kış günü düşünmüyordun.
Ya anne hayır, top oynadığım için yani.
Emre hadi hadi anneciğim. Gelin yardım edin şuraları.
Tamam gel.
Şöyle şöyle toparlayalım.
Ben yardım falan etmiyorum.
Gel gel.
Gel gel toparlayalım.
Baba da duysa iyice sinirlenecek.
Bak hem suçlu hem
Ne yapacağız?
Baba
güçlüdür ha.
Babanın haberi bile yok atıldığımızdan.
bilmiyor mu? Kim, ne zaman oldu bu
Aha
Vallahi duysa herhalde
acaba?
şimdi ev sahibi biraz önce geldi, eşyalarınızı toplayın çıkın gidin dedi.
öldürürdü. <laughs>
Gürültülü çocuk istemiyorum dedi. Kavga istemiyorum dedi.
Ya
Dua et seni fark etmesin Metin.
Yukarıda hoplayan zıplayan çocuk istemiyorum dedi.
Dua,
ne alaka, babaya niye söylemediniz ki?
Kaldır montunu, montunu kaldır.
Ya başlarım monta şimdi, hayır anne.
Dua et baba duymasın Metin.
Anne.
Anneciğim evden kovulmuşuz ve baba duymasın diyor. Zaten biz kendimiz babayı arayacağız.
Ya niye ben o kadar
Biz babayı arayacağız. Biz biz.
Anne ben o kadar gündür oynuyorum. Ula Allah, hayır bugüne mi bulmuş ya?
Kaç keredir sürekli vuruyorlar şöyle tang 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 yukarıya.
Nerede oldular?
Vurmadılar mı?
Hayır.
Geçen gün o...
Metin kaç defa vurdular sana, dur dedik durmadın.
Anne ben mi isterim? Vallahi hiç şey yapmadılar, vurmadılar.
Ben seni uyardım. Kaç kere ev kapımıza geldiler. Gürültü yapıyorsunuz.
Uyardığında hiç kapıya da gelmediler, vurmadılar.
Çocuklarımız uyuyor.
Atmaya.
Sen yokken geldiler.
Anneciğim.
Nedense hep ben yokken geliyorlar.
Anneciğim geçen gün teyze geldi kapıya vurdu. Birlikte kapıya çıkmadık mı?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Hayır, işine gelmeyince nasıl hayır?
Ama hayır.
Hayır.
Bir şey olmaz.
Kaç kere biz seni uyardık. Abi de uyardı, ben de uyardım.
İnkar etme Metin, inkar
Aşağıdan da geldiler.
Ya bir sus.
etme.
Çocuğunuz çok gürültü yapıyor dediler. Yoksa böyle evden çıkartırız dediler. E sonucumuz bu. Hı.
Ama
Şimdi sen git kendi dolabını temizliyorsun, toparlıyorsun.
hayır.
Allah Allah. Hala şaka sanıyor ha.
Bavulunu çıkar.
Bir şey diyeceğim. Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum şu anda.
Anne.
Topar, hayır toparlanacağız.
Top oynamadan düşünecektim.
Şu anda bir toparlanacağız.
Ya.
Eşyaları toparlayacağız. Baba artık ev bakacak.
Hayır.
Acil en kısa zamanda çıkmamız lazım. Ev sahibi kesinlikle evimden çıkacaksınız dedi.
Hayır. Allah Allah.
Hayır hayır değil. Kalk kalk kalk. Metin kalk. Emre
Kalkmıyorum
Allah kalk.
şu halıyı sar.
valla. Hiçbir şey de temizlemiyorum.
Metin kalk, halıyı toplayacağım kalk.
Hayır.
Halıyı toparlayın. Şu
Kalk kalk, halıyı toplayacağım.
Hayır.
masayı şu, şu şey getirelim ya.
Ne?
Ee, Emre babaya söyleyelim de koli getirsin. Şu küçük küçük kitapları falan eşyaları kolilere dolduralım.
Tamam istersen arayayım mı?
Babayı da arayalım, tamam mı?
Tamam.
Hı. Hadi.
Bak ha.
Anne şaka mı? Ne anne?
Anneciğim sen, ne şakası ne şakası. Git atıldık atıldık evden kovulduk.
Oğlum toparlanıyoruz. Böyle şaka mı olur zaten?
Anne o kadar top oynuyorum.
Emre şöyle şu halıyı yavaş yavaş sarın.
Hayır ben kalkmam umurumda değil.
Kalk kalk.
Halıları sarın.
Gitmiyorum ben.
Çek ayaklarını.
Ben gitmiyorum.
Çek
Ben
Emre e,
ayaklarını.
gitmiyorum.
boyun uzun şu perdeleri falan da çıkarsana sen. Benim elim
Ben git.
Tamam şurayı toplayayım.
yetişmiyor.
Ben gitmiyorum.
Hadi anneciğim.
Metin.
Umurumda bile değil.
Hem senin yüzünden evden kovulmuşuz. Ev sahibi bizi evden atmış.
Tamam boş evde oturursun. Bırak bırak boş evde otursun. Biz gidelim.
Tamam ben burada oturacağım böyle.
Tamam otursun. Bu da bu da senin numaran.
Tamam kalk kanepeyi alalım.
İşe yardım, bize yardım etmek için böyle yapıyorsun.
Tamam. Tamam al. Kanepeyi kaldırın hadi.
Baba gelsin sen görürsün. Ah.
Tamam görürüm.
Ah şimdi birazdan gelecekler, tamam mı? Kargocular gelecek, kanepeye götürecek. Sen ka- kar- kanepenin üstüne
Aynen.
Heh.
gideceksin.
Tamam giderim, hiç sıkıntı yok benim için.
Tamam oğlum. Hadi Emre sen gel anneciğim yardım et.
Allah Allah, hala şaka sanıyor ya.
Şunları toparlayayım. Baba yara bize koli ayarlasın.
Allah Allah.
Koli de ayarlasın. Emre ben de şuraları şöyle bir yavaş yavaş şey yapayım da. Kalk çabuk kalk kalk kalk.
Kalkmayacağım ya.
Kalk kalk nasıl kalkmayacaksın? Kalk kalk kalk.
Hayır.
Hadi.
Kalkmıyor, umurumda bile değil.
Dünya kadar işimiz var.
Gerekiyorsa kaldırsınlar beni buradan.
Ne gerekiyorsa oğlum ev.
Kaldıracaklar.
Anneciğim ev sahibi bizi evden kovmuş.
Hayır.
Allah'ım. Ev sahibi evden atmış.
Umurumda bile değil.
Yap yaptığı şeye bak.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil.
Yemin ederim çocuk iyi değil ha.
Tamam.
Evden atılmışız hala takmıyor bizi.
Anneciğim sen niye böyle yapıyorsun?
Canım istiyor.
Metin sen iyi misin?
İyiyim.
Allah Allah.
Yap yap sen böyle devam et.
Yapacağım.
Tamam. Aha biz, biz Emre sen gel anneciğim biz iş yapalım ben. Şöyle işimi yapayım. Toparlayayım halıları. Zaten onu şey kanepeye kaldırdıklarında onu da götürecek. Hadi Emre sen gel.
Aynen aynen.
Emre sen gel. Sen gel.
Artık onlarla gidersin.
Evet onlar götürsün. Nasılım ama harikaydık değil mi?
Çocuk korkmasını bekliyordum ben. Hiç takmadı
Ne
Hiç oralı değil.
mı?
konuşuyorsunuz siz fısır fısır?
Ne zaman kargoların geleceğini?
Ne konuşuyoruz biz ne?
Ha? Ha niye gülerek konuşuyorsunuz?
Ne zaman kargocuların geleceğini konuşmuyor mu?
Evet şu evin haline bak.
Niye o zaman gülüyordunuz?
Halimize gülüyoruz. Acınacak halimize gülüyoruz değil mi Emre?
Aynen.
Niye? Zaten gülecek başka bir ne var ki?
Evet. Şu evin haline bak. Bir de ne yapacağız?